Merhaba arkadaşlar, ben Onur Hocanız. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video ile yine karşınızdayım. Uzun bir süredir video çekemiyorum, kusura bakmayın. Bayağı yoğunum. Şimdi size su ve buz sorularıyla ilgili birkaç e, kısa not vereceğim ve bununla ilgili birkaç tane soru çözeceğim. Şimdi su ve buz sorularını çözebilmek için ilk olarak suyun zamana bağlı ya da da şunu ısı yapalım. Isıya bağlı sıcaklık grafiğini bilirsek bizim çok işimize yarayacak. Şimdi bildiğimiz gibi sıfır derecenin altında şurada benim buzum, şey, suyum katı halde, yani buz halde. Örneğin eksi on derecedeki buza ben ısı verirsem arkadaşlar bunun ilk olarak sıcaklığı artacak. Yani önce eksi beşe çıkacak. Ve burada eksi beşe çıkarken dikkat edin, kütlem değişmeyecek. Ben ısı vermeye devam edersem sıcaklığım artmaya devam edecek ta ki sıfıra kadar. sıfır santigrat derecedeki buzum benim sıfıra geldiğinde artık erimeye hazır bir buz. Bu benim için önemli bir nokta su buz soruları için. Eğer ben bu sıfır santigrat derecedeki buzu daha sıcak bir ortama koyarsam veya ısı verirsem direkt erimeye başlayacak. Yani direkt kütlesi değişecek. Kütlesi azalacak. Sıcaklık değişmeyecek. Dolayısıyla ben sıfır santigrat derecedeki buzu ısı verdiğim anda kütlesi hemen azalmaya başlayacak dersem şurada herhangi bir yerde sallıyorum sıfır virgül altı kadar buz olsun. Geriye kalan işte M'den geriye kalanı suya dönüşmüş olacak. Dolayısıyla burada sıfır virgül altı gram buz ve sıfır virgül dört gram su olacak. Buradan buraya giderken sıcaklık değişmeyecek ve kütle azalacak yorumunu yapıyorum. Ve bir yerden sonra buzumun tamamı erimiş olacak. Burası ise benim için gene önemli bir nokta. sıfır santigrat derecedeki M gram suyum tamamı erimiş buz. Buna ısı verirsem, yani daha sıcak bir ortama koyarsam bunun sıcaklığı artacak. Eğer ben bu sıfır santigrat'taki suyu daha soğuk bir ortama koyarsam hemen donmaya başlayacak. O zaman bu da donmaya hazır su diyorum. Benim için önemli olan şurası ve burası. Diyorum ki sıfır santigrat derecede buz ve sıfır santigrat derecede su. Bu erimeye hazır. Bu da donmaya hazır.
Şimdi dikkat edin. Eksi on derecedeki buzumu ben daha sıcak bir ortama koyduğumda veya ısı verdiğim zaman hemen erimeyecek. Önce sıcaklığı sıfıra gelecek. Aynı şekilde elli derecedeki bir suyumu da daha soğuk bir ortama koyarsam önce sıcaklık sıfıra gelecek, sonra donmaya başlayacak. Donabilirse tabii. Şimdi gelelim su buz sorularıma. Diyorum ki arkadaşlar, su buz sorularında basınç sabit ve ısı alışverişi sadece su ve buz arasında olduğunu düşünerek çözüyoruz. Alışverişi. Yani dışarıya ısı akışı yok. Şimdi diyorum ki ben sıfır santigrat derece bir suyumun içine sıfır santigrat derece buz atarsam bunlar arasında ısı alışverişi olmaz. Isı alışverişi olması için ilk olarak sıcaklıkları farklı olması gerekiyor. Bunların sıcaklıkları aynı olduğu için bunların arasında ısı alışverişi olmaz. Geliyorum. Ee, sıcaklığı sıfırın üstünde olan bir suyuma sıfır derecede bir buz atarsam. sıfır derece buzum neydi? Erimeye hazır buzdu. O zaman diyorum ki sevgili arkadaşlar, ben bu buzumu suyun içine attığım anda buz hemen erimeye başlar. Dolayısıyla ben bir buz kütlesi çizecek olursam, buz kütlesi zamana bağlı grafiğini çizecek olursam arkadaşlar, buz kütlem hemen azalmaya başlayacak. Ama tamamı biter mi, sabit mi kalır orasına karar veremiyorum. Ama hemen erimeye başlayacağını biliyorum. Ve diyorum ki buz erirken buzun sıcaklığı sıfır santigrat derece olacak. Yani sabit olacak. Çünkü hal değişim sırasında sıcaklık sabit. Suyun sıcaklığı ise buna ısı verdiği için sıfıra yaklaşacak. Yani azalacak arkadaşlar. Şimdi geliyorum. sıfır santigrat'taki suyumun içine eksi derecede bir buz atmak. Bu sefer de sıfır santigrat'taki suyum donmaya hazırdı. Bunun notunu yazmıştık. Dolayısıyla benim suyum hemen donmaya başlayacak. Dolayısıyla buz kütlem zamana bağlı grafiği, buz kütlem hemen artmaya başlayacak. Ama ne kadar artacak, suyun tamamı mı donacak, bir kısmı mı donacak onu bilmiyorum. Ve diyoruz ki su donarken Suyun sıcaklığı gene sıfır olacak. Buzun sıcaklığı ise ona yaklaşacak. Yani eksi T'den sıfıra yaklaşacak. Dolayısıyla buz sıcaklığı artar. O zaman şu ikisine bakacak olursak arkadaşlar diyoruz ki bir kere sıfır derecedeki buzum erimeye hazır olduğu için bunu su-, suya attığım anda hemen erimeye başlayacak. Eğer sıfır santigratdeki suyum da donmaya hazırdı. Bunu daha soğuk bir şeye attığım zaman hemen donmaya başlayacak. Ve diyoruz ki hal değiştiren, yani su hal değiştiriyorsa suyun sıcaklığı sıfır, buz hal değiştiriyorsa buzun sıcaklığı sıfır ve diğer maddemin sıcaklığı da ona yaklaşacak. Pardon. Yani suyumun sıcaklığı sıfıra yaklaşacak, yani azalacak. Burada da buzumun sıcaklığı sıfıra yaklaşacak. Bu da üçmüş. Gelelim sonuncusuna. Diyorum ki sevgili arkadaşlar, ben sıfır derecenin üstünde sıcaklığa sahip bir suya sıfırın altında bir sıcaklığa sahip buz atarsam burada bir kere her şey olabilir. Yani her şeyden kastım ne? Şu. Su donabilir veya buz eriyebilir. Bunu belirleyen birkaç tane etken var. Bunlardan ilki su ve buzların kütleleri, diğeri ise sıcaklıkları. Birinin sıcaklığı eksi bir, diğerininki e, artı elli olabilir mesela. Veya birinin kütlesi çok olabilir. Burada su da eriyebilir. Şey, su eriyemez. Su da donabilir, buz da eriyebilir arkadaşlar. Yalnız burada bildiğim bir nokta var. İkisi için de hemen değişim olmaz. Ne demektir bu? Buz kütlem diyelim. Örneğin buzun eriyeceğini varsayacak olursak, buzun sıcaklığı önce eksi T'den bir sıfıra gelir. O yüzden burada önce bir kütle değişmez. Yani önce buzun kütlesi değişmez. Ondan sonra buzun kütlesi azalabilir. Buzun kütlesi artabilir. Çünkü ne diyoruz? Buz eriyebilir, su da donabilir. Ama bildiğim şey ilk anda buzumun kütlesi sabit kalacak. Bu benim için önemlidir arkadaşlar. Burada da bilmemiz gereken nokta bu. bir, iki, üç, dört tane notu bilirsek bizim için birçok su buz sorusu bitmiş olacak. Bir olayım daha var arkadaşlar. Eğer bir ortamda su ve buz dengedeyse Hem suyun hem de buzun sıcaklığı sıfır derecedir arkadaşlar. Neresi bakın, şurası bakın. Hem su var hem buz var dengede. Şimdi geliyorum sorularıma. Evet arkadaşlar, şimdi sorulara geçelim. Sorumda diyor ki bir kaptaki suya buz atıldığında buzun kütlesinin zamanla değişimi şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi ben suyuma buzu attığım anda buzun kütlesi hemen azalmış. Yani buzum hemen erimeye başlamış. Dolayısıyla buzum erimeye hazırsa buzun sıcaklığı başlangıçta sıfırdır. Ve buzum erirken benim buzumun sıcaklığı neydi? sıfır santigrat dereceydi. Suyumun sıcaklığı da buna yaklaşacaktı. Yani artı T'den sıfıra doğru yaklaşacaktı. Yani buzumun sıcak, suyumun sıcaklığı da sıfır dereceye yaklaştığı için T su azalacaktı. Diyoruz ki T eşit sıfır anda buzun sıcaklığı sıfırdır. Doğrudur. sıfır T bir aralığında buzun sıcaklığı sabittir. sıfır T bir aralığında buz ne yapıyor? Hal değiştiriyor. Hal değiştirdiğine göre sıcaklığı sıfırda sabittir. Doğrudur. sıfır T bir aralığında suyun sıcaklığı ona yaklaşır. Yani azalır arkadaşlar. Diyor, bana şöyle bir soru sorsaydı, bir tane daha madde koysaydı, deseydi son durumda suyun sıcaklığı sıfırdır. Şimdi son durumda buz kütlemin bir kısmı eridi ve az bir kütlesi kaldı. Ama hala buz kütlem var son durumda. Son durumda su kütlem de var ve bunlar dengede. Dolayısıyla hem suyumun hem de buzumun sıcaklığı sıfır santigrat derece olurdu arkadaşlar. Şimdi geçiyorum diğer soruma. Diyoruz ki arkadaşlar, deniz seviyesinde ısıca yalıtılmış bir kabın içinde bulunan suya bir miktar buz ilave ediliyor. Su kütlesinin zamana bağlı değişimi. Bu sefer su kütlesinin zamana bağlı değişimini vermiş arkadaşlar. Bakın, su kütlesi hemen değişmemiş. Yani suyun sıcaklığı sıfırın üstündedir diyorum burada. Sonra su kütlesi azalmış. Yani su donmaya başlamış. Dolayısıyla arkadaşlar başlangıçta suyumun sıcaklığı sıfırın üstündeydi. Sonra sıfıra yaklaştı. Sonra su donmaya başladı. Su donma sırasında, suyun donma sıcaklığı sırasında su sıfır derecede, buzun sıcaklığı da ona yaklaşacak. Yani artacak. Bakalım. Birinci aralıkta suyun sıcaklığı sıfırın üstündedir. Doğru. İkinci aralıkta buzun sıcaklığı sıfırdır. İkinci aralıkta suyun sıcaklığı sıfırdır. Buzunki de ona yaklaşır. Sıfırın altındadır. İkinci aralıkta suyun sıcaklığı sıfırdır. Doğrudur.
Bir de arkadaşlar eğer buz suyu dondurabiliyorsa buzun sıcaklığı kesinlikle sıfırın altındadır arkadaşlar. sıfır santigrat'taki bir buz suyu donduramaz. iki bin on altı Y G S sorusudur bu. Bir de şuna bakalım. Deniz seviyesince ısıca yalıtılmış bir kaptaki suya buz atıldığında buzun kütlesinin zamanla değişimi şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. Bakıyorum bu sefer buz kütlem hemen artmaya başlamış. O zaman nedir? Suyum hemen donmaya başlamıştır. O zaman buz eksi T'dedir. Suyun sıcaklığı da sıfırdır ki su hemen donmuş. Başlangıçta suyun sıcaklığı sıfırdır. Doğrudur. sıfır T bir aralığında buzun sıcaklığı artar. sıfır T bir aralığında su ne oluyor? Donuyor. Yani su hal değiştiriyorken suyun sıcaklığı sıfırdır. Buz da ona yaklaşır. Yani eksi T'den sıfıra yaklaşır. Yani artar. T eşit sıfır anda buzun sıcaklığı sıfırın altındadır arkadaşlar ki suyu dondurabilsin. bir ve iki diyorum. Deniz seviyesine ısıca yalıtılmış bir kaptaki suya buz atıldığında suyun kütlesinin zamanla değişimi. Bu sefer suya buz atıyorum ve su kütlem hemen artıyor. Su kütlem hemen arttığına göre buzum hemen erimeye başlıyor. Yani buzumun sıcaklığı sıfır derece. O zaman buzumun ilk sıcaklığı sıfırdır. Birinci aralıkta buz eriyor. Buz eridiğine göre buzun sıcaklığı sıfır, suyun sıcaklığı da sıfıra yaklaşacak. Yani azalacak. Son durumda suyun sıcaklığı kesinlikle sıfırdır. Bakalım. Son durumda buz kalmış olabilir mi biraz? Kalmış olabilir. Ama tamamı da erimiş olabilir. O yüzden son durumda buzun olup olmadığını bilmediğim için kesinlikle suyun sıcaklığı sıfırdır diyemem. Cevap bir ve iki diyorum arkadaşlar. Şimdi şu iki bin on altı Y G S var mı ona bakalım. Yok. O zaman bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Umarım bir şeyler anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın.